Hadi artık. Ya hadi ya, boşu boşuna zamanımız
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Valla
gidiyor.
Bugün
geriye gitmek yok ama geriye gidersiniz ben de.
Tamam. Merhaba arkadaşlar.
aşağı parka gidiyoruz. Aşağı parka.
Aşağı parka gidiyoruz. Hadi gel.
Aşağı parka gidiyoruz arkadaşlar.
Karanlık ve ıssız olduğu için.
Hadi Elif'leyiz.
Arkadaşlar şu an inanılmaz.
Ne diyor?
Siz de gelecek misiniz?
Ne?
Videoya gelecek misiniz?
Video.
Gelmek ister misiniz yani?
Yok gel.
Sen gelmek ister misin kanka?
Yok ben gelmem. Hem gelmeyeceksin hem de karar verdim.
Tamam.
Arkadaşlar
Arkadaşlar şu an ekibi topladık, gidiyoruz.
Ben böyle hazırlandım. Elif sopayı alsın. Ben de böyle hazırlandım.
Ekip.
Hayır, bende de mızrak var oğlum.
Tamam.
Allah!
Hadi bak bak, grupça aynı.
Geriye dönersek ben
Ayrılırsa.
Elif'le ayrılmayacağız. Ayrılmayacağız.
Hadi lan.
Ayrılma yok.
Bak grupça gidersek bir şey.
Ama geriye gitmek de yok.
Tamam. Tamam, bir şey yok.
Aynı yerde bir şey bulmaya çalışacağız ama farklı.
Sakin. Bir şey yok. Bir şey yok.
Aynı alanda farklı yerde bir şey bulmaya çalışacağız.
Kanka beraber.
İstemiyorum. Vallahi istemiyorum ya.
Kanka araba
Parka geldik şimdi, bunlar arkasından benim geliyor, neyse.
Ya ananı sikeyim ya. Oha, boyalı taş buldum. Boyalı taş buldum la.
Hadi bakayım. Yere bir ışık tutsanıza.
Ha.
Yılan var mı diye kontrol ediyorum da yok mu?
Arkadaşlar gelin şimdi.
Ya bir siktir git.
Ananı.
Allah.
Aa, gidelim.
Gidelim.
Gidiyoruz, gelin.
Ana birileri geldi, çocuklar var.
Çocuklar.
Gelmek istiyor musunuz gerçekten? Hadi bir kez gelin ya.
İstiyorsanız gelin.
Tamam geliyor.
Hadi.
Ya yine cesaretleniyoruz.
Arkadaşlar şu an gönüllü kişiler topladık. Ve gidiyoruz. Tamam, gönüllü kişiler topladık, geliyoruz.
Hayır,
Arkadaşlar bütün ekip gidiyoruz şu an.
koşarak gidersek yılan bile peşimize yetişemez. 3, 2, 1. Allah! 1, 2, 3, 4. Şuraya.
Gelin.
Askerleri çok kötü.
Arkadaşlar şuradan merdivenden inelim şuradan. Ben buradan inerim. İşte geldik.
Geldik, bitti lan.
Geldik.
Oha! Arkadaşlar şu an kocaman. Park kocaman.
Bir de asılmalı parka gidebilirsek.
Ben mızrağımı attım.
Ay.
Allah'ım.
Mehmet Deniz burada.
Yok.
Şeye bak.
Ya bir şey yok.
Arkadaşlar park kocaman.
İyi ki gelmişiz ha. Arkadaşlar şu an park bildiğiniz gibi değil. Kocaman normal.
Hadi yapamaca oynayak.
Abi çok güzel. Bu arada gönüllü olduğunuz için teşekkür ediyorum size de. Gel abi. Arkadaşlar güzelmiş bak.
Telefonla buradan kayarsam büyük bir ihtimal telefon gider.
Salladılar.
Salıncakları ben salladım.
Kafama örümcek ağı bulaştı.
Kardeş.
Hayır. O elektrikti. Hayır, örümcek ağıydı.
Hadi gidelim. Yok lan oğlum.
Arkadaşlar farklı yerler.
Arkadaşlar ekiple birlikte gözükelim.
Arkadaşlar.
Gelin mi gönüllüler? Gelin be. Ananı bir ses duydum. Ekiple birlikteyiz.
Hadi.
Size de gerçek.
Şimdi büyük var.
Üçünüze de çok teşekkür ederim bu arada videoma katıldığınız için.
4.
Evet.
Ha 4 doğru.
Bize de cesaretlendirdiğiniz için çok teşekkür ederim.
Şimdi en uzak yere gideceğiz.
Arkadaşlar bakın.
En uzak yere gideceğiz.
Park kocaman abi. Park kocaman.
En uzak yer bak, en uzak.
Parkı çeksene.
Top buldum, top buldum.
Beyler.
Evet. Ne?
Park kocaman.
Top mu?
Gel pas gel. <laughs> Abi top bulduk. Anne kaysana ha.
Ben de varım.
<laughs> Gol.
Ormana girek mi?
Hayır.
Ormana girek hadi.
Ormana girmeyelim.
Çok dik lan.
Dikle.
Dik. Ormanda köpekler var, ben size söyleyeyim.
Ha?
Onlar eğitimli.
Dur.
Hadi gidiyoruz, gelin.
Tamam. Tamam, geliyorum. Bay bay.
Arkadaşlar gidecek hiçbir şey, korkulacak hiçbir şey yokmuş.
Biz şurada
Gidiyoruz.
Ama
yılan uykusuna yatmış olabilir çünkü.
Tamam. İyi geceler. Çok büyük.
Eren gel. Gidelim. Yine de biz koşarak gideriz.
derin.
Yılan. Anne.
Anne! Korkak mısın?
Oo. Kanka gel gel, yolamaya kalkmış şurada.
Ay koşamıyorum.
Arkadaşlar hiçbir şey yoktu şu an.
Bizim okulda da koşu yarışı düzenleniyor.
Çok derindi. Gözüküyor mu? Ece ışık tutsana bir şu yola. Şuraya bir ışık tut. Şuraya. Çaplak.
Oh. Oh be.
Yani.
Herhalde deprem bölgesi arkadaşlar.
Fayda var. Yılan kuşu üstüne yatarken üstüne basarsak geri uyanır.
Arkadaşlar şimdi ikinci parkımıza gideceğiz. İkinci parkımız da hemen ailemizin yanında.
Mola vereceğiz.
İyi akşamlar abi.
O parkta daha var.
Arkadaşlar şimdi gidiyoruz.
Ya niye benden? Arkadaşlar diğer yer yavru kedi gördünüz mü?
Videoyu kes. Arkadaşlar bu sefer gönüllülerden bir kişi geldi herhalde.
Diğer yer daha karanlık. Sen geç.
İkinci kişi de geliyor mu bilmiyorum ama.
Dur unutmayın.
Bir aşağı parkta maç oynadık.
Anne! Şu şeyi çıkarttık mı montları?
Giray nerede? Giray yok. Giray!
Yok.
Arkadaşlar çok güzeldi. Hele o maç anında dikiliş çok güzeldi. Arkadaşlar bu arada şu evde de yılan varmış. Öyle dediler bana. Arkadaşlar ama en güzel park bura olacak. Çünkü bakın. Tüm Ankara'nın manzarasını görüyor musunuz?
Ay çok ya.
Arkadaşlar şu an şuraya tırmanacağım. Hedefim şura.
Şimdi burası daha da karanlık.
Işık tut bir. Arkadaşlar şuraya tırmanacağım.
Buradaki tüm dal gitmiş. Ha?
Aynen.
Ben attım.
Geldim.
Nereye attın? Bu kadar ışık var. 110.
Gel bakayım.
110 sen
Kanka beni çeksene.
Ne? Yükleyecek misin? Ne?
Çek.
Bilmiyorum.
Arkadaşlar bu parkta da eğlenmek ister misiniz bize?
Bu arada çok gidiyorum.
Arkadaşlar.
Hayır, ben.
Parmağını çek şuraya.
Siz bunu değil mi?
Aa!
Alın siz bunu yiyin.
Ah!
Sen büyüksün.
Kanka şuradan. Oğlum dur dur dur. Elin gözükmeyecek. Böyle yap. Arkadaşlar buradan Spider gibi mi tırmanayım yoksa böyle dümdüz?
Spider gibi tırmanıyorum. Şunu bir tutsana.
Yorumlara yazın.
Tamam.
Ortada buluşalım.
Ya şunu bir tut. Şunu bir tut.
Hayır. Ya kamera.
Telefon çekebiliriz.
Oo!
Üçümüz yiyeceğiz ya.
Yüksek.
Elif telefonu. Sen çek beni.
Bayağı yüksek arkadaşlar.
Hayır, kendini çekiyorsun şu an.
Kanka ben gözükmüyorum.
Ananı satayım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün
Arkadaşlar en tepeye gelirseniz uçarsınız. Ece buradan bir ayağın kaysa uçarsın ha. Uf.
buradan atlayacağım.
Ulan yerimi görünmüyor. Ya.
Buradan atlayacağım.
Atlama.
Kanka artık kaydı bitirek.
Atladım lan. Elif çeksin birazı.
Ece beni bir çeksene.
Al şunu ben çekemem.
Hayır. Ben bunu çekiyorum.
Arkadaşlar.
Ya birisini alsın.
Arkadaşlar beni izleyin.
Hacı ben vallahi bırakıyorum yere. Vallahi ben bir yere bırakıyorum.
Vallahi
Heh, tamam.
şimdi Mehmet Deniz böyle çıkıyor.
Beni görebiliyorsanız şimdi.
Giray'la buluşuyorlar. Şöyle üstten çek.
Oo!
Hayır. Bıraktım.
Çok yüksek.
Bırakırsan küsüyorum. Bir daha barış.
Çok. Arkadaşlar çok yüksek.
Süresi bitmiş. Bize gelsin.
Çalışırken buldum. Öyle bırakın.
Arkadaşlar. Çok yüksek.
Al. Al. Vallahi çekmeyeceğim ya.
Abi çok yüksek, çok.
Arkadaşlar en baştan başladım çünkü saniye bir de 10 dakikam daha var. Şimdi bir de ben tırmanacağım.
Abi tırmanıyorum.
Memo burada.
Ya bakın bu konser.
Şu an bir kameraya tutuyorum, bir de tek elimle sizi tutuyorum.
Çalsın dursun bana ne?
Aslında bu da zor ha. Kanka. Memo.
Siz atmayın.
Ah, zor.
Memo.
Ha?
Kolaydan zor.
Abi şu tırmanma yerleri güzelmiş la.
Çalsın gider.
Ecoş beni bir çeksene.
Ben bundan çekeyim mi?
Elif beni bir çeksene.
Şimdi seni çekiyorum Memo. Ne yapacaksın?
Kaç dakika olmuş?
Memo bugün performanslar gösteriyor.
Şuraya geçelim.
Tamam.
Neredesiniz?
Memo'yu şöyle iyi bakın.
Dur böyle yapalım.
Memo'yu buradayım. Bir de buradan çekiyoruz.
Hadi buluşalım.
Nereye güveniyorsun?
Ana! Adım atılacak yer yok, yemin ederim.
Bırakıyorum ben.
Memo gözlerin kıpkırmızı.
Yemin ederim.
Ya al in şunu al ya, ben tutamam.
Arkadaşlar Memo.
Al şunu.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Vallahi
Şu en üst demire çıkarsanız uçarsınız.
ben eğlencemden memnunum. Hadi hep beraber saklambaç oynayak mı? Aa, kamerayla saklambaç oynayak. Hadi.
Hadi artık videoyu kapatalım bence.
Kamera oynayalım, saklambaç oynayalım. Hayır, yakalamaca oynayalım kamera oynayalım.
3 dakikam kaldı benim.
Mehmet Deniz.
Kapat. Bundan çekeriz.
Tamam ondan çekelim.
Benimkisinin daha 9 dakikası var.
Hadi beyler artık kapatalım. Arkadaşlar.
Oha! Oradan buraya yürüdüm.
Çeksene bir.
Arkadaşlar birazdan.
Arkadaşlar bu yayın bitmek son buldu burada.
Benim telefonumda yayın olacak.
Ve Ece'nin TikTok kanalını izleyin bizi. Kanalın adı ne? Söyle hemen.
Feray ÖZK.
Tamam. Feray ÖZK kanalını da TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Ve bana da abone olup like atmayı unutmayın.
Mehmet Deniz. Buradan bak.
Evet
Bay bay.
Oradan.
arkadaşlar.